Çözülmüyor dostlarım. Ben bunu bir şekilde tecrübe ettim dostlarım. Ve burada görmüş olduğunuz sebze viyolü olarak kullanmak istemiştim ama gördüğünüz gibi bir kısmı çözünüyor ama belli bir kısmı da bu şekilde plastik bir bölümü var dostlarım. İnce bir plastik bölümü var, o çözülmüyor ve sebze tohumları bunu sevmedi dostlarım. Yani gelişemedi. Altını delmeme rağmen toprağa iyice kaynaşamadı. Onun yerine ben de başka tür bir viyol yapma ihtiyacı hissettim.
Toprak, alçı ve yumurta kolisinden bir karışım elde ettim dostlarım.
Bunu kalıpta döktüm ve sebze ve fideler için, tohumlar için bir viyol oluşturdum. Toprakta çözünebiliyor dostlarım. Çözünebilen bir viyol geliştirdim.